Kayıp Perihan dosyasında şok gelişme.
Üçüncüyü zaten gördüğümde de kaçırmıştı beni.
Özgür 18 yaşındaki Sevda'yı silah zoruyla alıkoydu mu?
Evet.
Özgür sana ne yaptı?
Silah zoruyla beni kaçırdı.
İlkokul öğrencisi kızları kaçırmaya çalıştı mı?
Özgür'ün bir kız kaçırmasına yardım ettin mi?
Markete diye çıktılar. Bir daha geri dönmediler.
Ben bir yıldan beri ablamı arıyorum, bir de yeğenimi arıyorum.
Kudret'le Kadir'i kim yok etti?
Kimlerden şüpheleniyorsun?
Abimden ve eniştemden şüpheleniyorum.
Kendisi de büyük acılar yaşayan Ayşe ne gizliyor?
Kudret'le ilgili sana bir şey söylemiş. Ne dedi ablanla ilgili?
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.